Arkadaşlar ve Eslem kayıyor. Mert Celal ve Eymen de salıncakta sallanıyor.
Anne sayayım.
Eyvah, düştü galiba.
Beni sayasın birisi.
Sallayayım mı seni?
Anne beni uçur.
Dur ben bir Eymen'i uçurayım önce. Eymen çünkü seni salladı.
Hayır, arkadan arkadan.
Tabii ki. Dur bak şimdi arkadaşlar Eymen'i.
Ama çok
Çok mu hızlı? Korkmuyorsun sen değil mi Eymen?
hızlı değil. Çok hızlı değil.
Akşam karanlığında parkta salıncak keyfi.
Ama biraz, tamam mı? Biraz.
Bu kadar yeter mi?
Evet.
Biraz daha sallayayım mı?
Hayır.
Şimdi sıra Mert Celal'de. Arkadaşlar sıra Mert Celal'de. Mert Celal'i sallıyorum. Havaya mı uçurayım seni? Sıkı tutun ama. Bakın.
Hayır, uçurma.
Tamam, bence bu kadar yeter. Arkadaşlar bakın.
Beni de salıyor.
Eymen ve Mert Celal.
Düşün ya.
Bence yeter.
Anne ekmek. Olmaz.
Çok hızlı sallayamam sizi.
Söylersin.
Hayır.
Söylersin.
Korkarsınız.
Söylersin.
Eslem.
Söylersin.
Eslem şimdi kayıyor. Ay çok tatlı bu kız. Tekrar kay bakayım Eslem. Kayabilir mi? Hayır. Dur dur dur, gitme gitme. Nereye gidiyorsun sen?
Gel.
Gel onları çağır bakayım, gel de. Hadi abiyi çağır. Eymen abini çağır.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Beni sayar sadece.
Eymen de bakayım. Eymen. Eymen nerede? Eymen nerede? Eymen de.
Anne.
Emme. <laughs>
Anne.
Emme. Emmesi gel bakayım. Emmesi. Emme gelmiyor ama.
Anne saya.
Emme gelmiyor.
Anne. Beni saya.
Arkadaşlar ben şunları sallayayım. Ya siz ne istiyorsunuz?
Arkadan. Arkadan saya.
Böyle sallayacağım.
Hayır arkadan.
Hayır böyle. Hayır.
Hızlı.
Hızlı mı? Tamam. Sıkı tutun, tamam mı?
Biraz.
Biraz hızlı. Korkuyor musun?
Evet, havaya uçurdum mu?
Yok yok, havaya uçurmam ablacığım, seni niye uçurayım?
Yükseklik korkum var.
Yükseklik korkum var. Yükseklik korkun ama üstüne giderek yani yenebilirsin. Seni de mi hızlı sallayayım?
Beni de.
Evet, sıra Mert Celal'de arkadaşlar. Eymen'i salladım. Sıra Mert Celal'de. İkisini de sallayacağım. Evet, bu kadar yeter. Sıra Eymen'de. Eymen biraz büyüdü. O yüzden Eymen'i biraz hızlı sallayabilirim.
Çünkü ateşim.
Kaç yaşındasın?
Artı.
Vay, o kadar oldu mu sen Eymen?
Ha, olmuştum ben.
Arkadaşlar Eymen 6 yaşında olmuş. Çok büyümüş.
Aslandan diyorum.
Çekiyorum anneciğim ikinizi videoya.
Bak bak bak.
Dur.
Uçuyor.
Yok yok, yavaş sallıyorum şu an ya. Hızlı değil. Bence o kadar yeter. Yeter yeter. Yoruldum, ellerim yoruldu. Bence yeter. Yoruldum ama.
Ya.
Evet. Hava güzel arkadaşlar. Yaz geldi. Gel gel, Eymen'i çağır bakayım. Bana Eymen'i çağır. Annesini yakalamaya gidiyor. Anne nerede? Annesi. Efendim. Gel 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 gel. Eslem gel bana. Gel bana gel. Yakaladım seni. Eslem'i yakaladım. Efendim anneciğim.
Beni de söyleyemiyorum.
Ama benim elim ağrıdı artık. Siz kendi bak, sen ne güzel sallanıyorsun şu an Eymen.
Söylemiyorum yavaş ama.
Ya ama siz büyüdünüz ama koca erkek oldunuz.
Ama
Ama benim elim ağrıyor sizi böyle sallarken. Ama gücüm yetmiyor artık size.
yeter.
Yetmez.
Hadi.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Beni de söyle.
Yoruldum diyorum, dinlemiyorlar beni.
Beni de söyle.
Şimdi seni de salacağım Eymen. Seni çok hızlı salacağım. Yükseklik korkun vardı değil mi senin?
Evet.
Şimdi o korkunun üstüne doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Yok ya, daha gidiyoruz.
Evet, gideceğiz gideceğiz. O korkuyu yeneceğiz Eymen senle birlikte, tamam mı?
Yok ya, sen.
Evet. Ama ayağınla destek alma. Bak böyle yaparsan olmaz. Kaldır ayaklarını yukarı. O korkuyu yeneceğiz şimdi seninle.
Sen şimdi uçacağım.
Tamam, uçuracağım seni Eymen. Aa, ayağını yere vurma, tamam mı?
Ama sen de uçacaksın.
<laughs> Tamam, hoppa.
Sen de.
Bana değil. <laughs> Eymen bana doğru geliyor arkadaşlar. İyi, ben de sallamayacağım. Tamam, sen bilirsin. Hayır, sen bilirsin. Hayır, bana ne?
Ya.
Ama ben seni sallıyorum, sen bana vuruyorsun.
Uyumuyorum.
Hayır, ben o yüzden yapmayacağım.
Tamam.
Anneciğim, kendini sallanın.
Benim.
Şimdi Eymen'i uçuracağım. Ama sakın bak, bana şey yapma. Sakın bak. Şimdi seni çok hızlı uçuracağım Eymen.
Ama uçurma sadece.
Ama sen dedin uçur beni. Sıkı tut, sıkı tut, korkma. Tamam, o yeter Eymen bence, tamam mı? Yeter bak, vallahi iyi böyle. Korkulacak bir şey yok ablacığım.
Aa, benim.
Tamam, bir şey olmaz, sallanıyorsun şu an. Durunca ben sana veririm. Ne oldu anneciğim? Sallayayım mı seni? Şimdi sıra Mert Celal'de arkadaşlar. Bir Eymen bir Mert Celal. Beni çok yoruyorlar bu ikisi. Güya parka getirdim oynasınlar diye.
Esme de yağıyor sana.
Ben onlardan çok yoruluyorum. Ben...
Esme de sana yağıyor. Tanrı'dan. Değil mi?
Evet.
Esme Tanrı'dan.
Çocuk dedim mi park yani. Parkı çok seviyorlar.
Anne beni ne söylüyor?
Bence yeter artık Eymen. Sana terliğini vereceğim. Hayır.
Ne söylüyor?
Hayır. Hayır. Hayır.
Ama ben duyacağım.
Hayır. Kendin sallan ablacığım.
Ya bu ne?
Boynunu deme. Al terliğini.
Ne söylüyor?
Al.
Tamam, sıkı tut. Son. 2, 3, 4. Uçuyorsun Eymen şu an. Terliğin tekrar uçacak. <laughs> Eyvah, terlik yine gitti. Boş ver, tamam, onu giymekle uğraşma, boş ver. Eymen'in yükseklik korkusu var. Biz de onu ta en yükseğe gönderiyoruz. Evet Eymen, nasılsın ablacığım? Sıra Mert Celal'de. Korkma Eymen, bak çok iyi sallanıyorsun. Şimdi sıra Mert Celal'de. Mert Celal de öyle sallayayım mı seni anneciğim?
Evet.
Eymen gibi sallayayım mı?
Benim gibi sallayacaksın onu. Onun da korku yüksekliği korku.
Tamam, bence yeter. Mert Celal de yüksek sallanıyor şu an.
Beni de.
Yeter, ben yoruldum. Bitti artık. Hoşçakalın diyeyim bakayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.